Madde bir. Soru: Murat döneminde ilk defa hangi mali teşkilat kurulmuştur? Cevap: Murat döneminde ilk defa mali teşkilatı kurulmuştur. Madde iki. Soru: Murat döneminde hangi makamlar kurulmuştur? Cevap: Murat döneminde kazaskerlik, defterdarlık ve sadrazamlık makamları kurulmuştur. Madde üç. Soru: Edirne'de ilk defa hangi ocağı kurulmuştur? Cevap: Edirne'de ilk defa Kapıkulu Ocağı kurulmuştur. Madde dört. Soru: Kapıkulu Ocağı'na bağlı hangi ocaklar kurulmuştur? Cevap: Kapıkulu Ocağı'na bağlı Yeniçeri, Topçu ve Acemi Oğlanlar Ocağı kurulmuştur. Madde beş. Soru: Pençik sistemini kim önermiştir? Cevap: Pençik sistemini Karamanlı Bilgin Mevlana Molla Rüstem önermiştir. Madde altı. Soru: Pençik sistemi nedir? Cevap: Pençik sistemi, her beş esir askerden birinin askere alındığı bir sistemdir. Madde yedi. Soru: Murat döneminde hangi iskan politikası uygulanmıştır? Cevap: Murat döneminde sistemli tımar ve iskan politikası uygulanmıştır. Madde sekiz. Soru: Murat döneminde veraset sisteminde ne gibi bir değişiklik yapılmıştır? Cevap: Murat döneminde veraset sisteminde ilk defa değişiklik yapılmıştır. Madde dokuz. Soru: Manastır merkezli Rumeli Beylerbeyliği ne zaman kurulmuştur? Cevap: Manastır merkezli Rumeli Beylerbeyliği bin üç yüz altmış bir yılında kurulmuştur. Madde on. Soru: Manastır merkezli Rumeli Beylerbeyliği'nin ilk beylerbeyi kimdir? Cevap: Manastır merkezli Rumeli Beylerbeyliği'nin ilk beylerbeyi Lala Şahin Paşa'dır. Not: Divan Teşkilatı, Osmanlı Devleti'nde padişahın danışmanlarından oluşan ve devlet yönetiminde önemli bir rol oynayan kuruldur. Kazasker, Osmanlı Devleti'nde kadıların olan görevlidir. Defterdar, Osmanlı Devleti'nde maliye işlerinden sorumlu olan görevlidir. Sadrazam, Osmanlı Devleti'nde padişahın başbakanı olan ve devlet yönetiminde önemli bir rol oynayan görevlidir. Kapıkulu Ocağı, Osmanlı Devleti'nin düzenli ordusudur. Yeniçeri Ocağı, Kapıkulu Ocağı'nın en önemli birliğidir. Topçu Ocağı, Kapıkulu Ocağı'nın topçu birliğidir. Acemi Oğlanlar Ocağı, Yeniçeri Ocağı'na yeni askerler yetiştiren birliktir. Tımar sistemi, Osmanlı Devleti'nde toprak karşılığında askerlik hizmeti verilen bir sistemdir. İskan politikası, Osmanlı Devleti'nde boş topraklara göçmen yerleştirilerek yeni yerleşim birimleri kurma politikasıdır. Umarım bu bilgiler yardımcı olmuştur.